Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Yumurta boyama yapıyoruz.
yumurta boyama yapıyoruz.
Evet Hira, ne çizeceksin?
Ee, deminki deniz kızım olmadığı için yeni deniz kızı çiziyorum.
Biraz önce Hira e, çek, bir tane daha yapmıştı yumurta. Şimdi e, bir tane daha yapıyor. Deniz kızı mı çek, yapacaksın yine?
Hı hı.
Hira çok güzel resim yapıyor, değil mi Hira? Hira?
Evet.
<laughs>
Yes, I know the ice cream man, the ice cream man, the ice cream man. Yes, I know
Göster bakalım bize gözlerini. Wow, kirpikleri çok uzun olmuş. Bakalım bir. Wow, evet kirpikleri çok uzun olmuş. Devam et bakalım. Şimdi ne çizeceksin? Neresine? Ağzını mı çizeceksin?
Evet. Aa, iki tane kırmızı olduğu için abla sen seç bakalım.
Ben mi seçeyim? O zaman ben şuradaki kırmızıyı diyorum. Al bakalım.
Tamam.
Bakalım benim seçtiğim kırmızı nasıl çiziyormuş. Bakayım ağzına. Nasıl yaptın ağzını?
Ben Şirin ya da Şirin'e yapayım ya.
Şirine mi yapacaksın? Sonradan kararını mı değiştirdin? Tamam. Şirine'nin saçları hangi renkti?
Ama hangisini seçeceğimi bilmiyorum.
Sarıydı. Ben seçeyim mi? Ee, bu sefer de şu olsun.
Hatta kalemleri buldum.
<laughs> Evet, kalemleri bozdum. Saçları Şirine'nin çok güzel bir sarı rengi, değil mi Hira? Hira'nın arkadaşlar bir sürü Şirine sticker'ı var, değil mi Hira? Hira Şirine'yi çok seviyor.
Sen onu da takdir ederim.
Evet. Saçlarını da yaptı sarı. Devam et bakalım. Elbisesini yap ama buradan çıkarıp da yap elbisesini istersen.
Tamam.
Şöyle elbisesi hangi renk?
Ee, ilk önce çizimimi yapayım. Sonra beyaz olacak. Orası beyaz kalacak ayakkabılarım.
Evet, tamam. Ayakkabılarını yapacaksın.
Ayakkabılarını yapacağım. Ay yanlış koydum. Kalemi koyacaktım. <laughs> Arkadaşlar çok komik oldu.
<laughs> Elbisesi var değil mi? Wow, çok güzel oluyor.
Bakalım.
Onun elbisesi öyle.
Aa, çok güzel. Evet, beyaz bir elbisesi var değil mi? Ayaklarını yap bakalım. Ayakları mavi ama değil mi? Ayakkabısı beyaz. Değil mi Hira? Hadi bakalım.
Ne kapısında ya?
Ay, İlk önce bacağını yapsaydın ama. Yumurtayı ben tutuyorum ki Hira'ya kolaylık olsun. Çünkü yumurta yuvarlak bir şey olduğu için kenarlara kaçıyor. Wow. Ayakkabılarını da yap, sonra bacaklarını da boyarız. Bundan sonra da ben boyayacağım yumurtamı. Bakalım ben ne yapacağım Hira. Wow, ayakkabılarını da yaptı. Topuklu ayakkabı böyle saçlarını da yaptı. Şimdi boya bakalım.
Hmm.
Bacaklarını boyayacaksın ya şuralarını.
Ha, evet. Onlar onlar için açık mavi mı?
Şu maviyi seç bakalım bir. Açık mavin yok. Kaybetmişsin herhalde onu. Çünkü bütün keçeli kalemler burada olsa açık mavi de burada olurdu. Hmm. Kollarını unuttuk. Aa, neyse sen yap bakalım. Kolları da zaten mavi. Maviyi bırakmadan yaparsın. Wow. Evet.
Şimdi kollarında.
Evet. Bu arada arkadaşlar yurt dışında e, yumurta boyama partisi mi diyeyim, günü mü diyeyim, öyle bir, bir parti var. Yumurta boyama günü.
The door on the bus goes open and shut, open and shut, open and shut. The door on the bus
Elleri, parmakları.
I can wash hair.
Dur yapacağım.
I can wash my feet.
Wow. Görelim biz de yaptıktan sonra.
Swish, swish, I can wash swish, swish. The wipers on the bus go swish, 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 swish.
Wow, çok güzel oldu. Ağzına taştı Hira. Dur göstereyim ben böyle. Evet, Şirine'miz kollarını da yap. Çok benzedi Şirine'ye. Tutayım mı istersen boyaman için?
Hı hı.
Tamam, tutuyorum.
Kolu da böyle mavi olacak. Bu sefer bu bu sefer hangi renk olsun?
Kolum ağrıdı. Çünkü e, sen söyle. Bu sefer yine bu olsun. Kollarım ağrıdı arkadaşlar çünkü böyle hem yumurtayı tutup hem de kamerayı tutmak birazcık zor.
Ne
I can wash my shoulders.
Biraz yaklaşayım sana.
The babies on the bus go wow, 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 wow. I can wash my the babies on the bus go wow, wow, wow. I can
Evet, çok güzel oluyor.
This is the way we take a bath.
Wow. Bakalım. Evet, diğer kolunu da yap. Bence Şirine daha güzel oldu Deniz Kızı'ndan Hira. Deniz Kızı da güzeldi ama Şirine daha güzel oldu. Sence Hira?
Evet, bu da güzel.
İkisi de güzel oldu. Bitti mi?
Hmm. Hayır, daha bitmedi.
Vay, nasıl bitmedi? Ne, ne yapacaksın? Hı?
Yüzünü.
Yüzünü mü? Yüzünü yaptın. Ağzını yaptın, gözlerini yaptın.
Hayır, yüzünü boyamıyorum burada.
Ha tamam, boya bakalım. Yüzü de mavi, değil mi? Aslında Şirine ama gerçek bir Şirin değil, değil mi Hira?
Ay, evet.
Kim yapmıştı onu?
The door on the bus goes open and shut, open and shut, open and shut.
Evet. Şirinler Kayıp Köyü güzel mi Hira?
Güzel.
Diğeri güzel mi?
Güzel.
Tamam.
The wipers on the bus go swish, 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 swish,
Yerim ağzını. Bitti mi? Oo, kırılıyordu ama kırılmadı. Evet arkadaşlar, Hira'nın şirinesi bitmiş. Çok güzel oldu bence. Saçları sarı oldu. Sonra yüzünü bence biraz boyamasaydı daha iyi olurdu sanki. Ama böyle de güzel.
Annem gö Anneme göstereyim mi?
Evet arkadaşlar, şimdi benimkini yapmaya gidiyoruz.
Anneme göstereyim.
Arkadaşlar şimdi de bende sıra. Hira biraz önce yaptı gördüğünüz gibi. Bir de bunları yıkayıp tekrardan da yapabiliyoruz. O zaman ben de e, ne yapsam acaba? Hmm, şimdi ben de bir kelebek yapayım o zaman arkadaşlar.
And down. The people on the bus go up and down, up and down.
Şöyle. Şöyle ilk önceki şeyini çizdim. Kanatlarını da farklı renkte yapalım. Mor yapalım.
Wow, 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 wow. The
Çizmek de zormuş. Hira ona rağmen güzel yaptı arkadaşlar. Yuvarlak olduğu için biraz zor. Şimdi antenlerini yapalım siyahla. Birazdan da boyayayım arkadaşlar.
Go shh, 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 shh. The daddies on the
Ee, şimdi turuncu benekler yapalım şöyle.
Listen, listen.
Her birini renkli yapacağım. Maviyle de yapayım.
I hear a dog, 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 dog. I hear a dog.
Sarı ha, belli olmuş, belli olmadı diyecektim.
Uh-uh, uh-huh, uh-huh, uh-huh.
Şu gövdesini de boyayayım.
Yes, yes, yes. No, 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 no. Yes, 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 yes. No, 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 no. Uh-huh, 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 uh-uh, uh-huh, uh-huh.
Evet arkadaşlar. Böyle benim kelebeğim de böyle oldu arkadaşlar. Nasıl olmuş sizce? Yorumlara yazmayı unutmayın diyeceğim ama belki yorumlar kapalı olabilir. Çünkü YouTube yorumları bazen kapatabiliyor. Ee, Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Ee, Eğer videomuzu beğen-, beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
There's a duck.